Olmak istediğin meslek ne?
Aşçılık.
Onu devam ettirmek istiyor musun?
Evet.
Peki hayran olduğun müzisyen?
Hayran olduğum Sezen Aksu var. Sezen Aksu'nun şarkılarını çok dinliyorum.
Hı hı.
Yıldız Tilbe de var.
Oo güzel. Hı hı.
Bu kadar.
Güzel şarkı.
Peki bir şey ben sorabilir miyim?
<laughs>
Şey alayım mikrofonu. Mesela okulumuzda bir karaoke gecesi olsa katılmak ister misin?
Oo.
Gecesi diyorum ya, gündüzü.
Evet.
Bunu bir Sıla, okulda bir karaoke günü yapsak katılmak ister misin?
Evet.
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 Peki hangi sanatçının karaoke gecesi gündüzünü yapalım?
Sezen Aksu'nun olabilir. Sezen Aksu çok
Sezen Aksu'dan şarkılar söylerim diyor arkadaşımız. Hep beraber. Peki sizler hangi şarkıcı istersiniz arkadaki öğrencilerimiz? Çocuklar karaoke'ye var mısınız? Çeksene. Karaoke yapalım mı? Karaoke günü. O zaman panodaki yazıları doldurun. Buradan yaprak koparıp doldurun.
Merak ettiğin şeyler var mı?
Yani bir ülke var.
Hı hı.
Ha, gitmek istiyor musun o ülkeye yoksa merak...
Evet, gitmek istiyorum.
Hangi ülke ya? Merak ettim.
İtalya'ya gitmek istiyorum.
İtalya.
Özel makarnalar falan olduğu için onları tatmak istiyorum.
Çok merak ettim. Ay güzelmiş.
Güzel.
İsmin neydi? İsmin nedir?
Rabia.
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 Hayran olduğun bir sporcu var mı? Takip ettiğin.
Var.
İsmi nedir?
Ebrar Karakurt.
Ankara'da en çok gezilmesi gereken yerler neler sence?
Sevdiğin, gezmeyi sevdiğin.
Veya sevdiğin aynı.
Şimdi gezilmesi gereken güzel yerler Anıtkabir ve Meclis. Ama benim gezmeyi sevdiğim yerler daha yeşillik.
Yeşillik.
Yeşillik çok oluyor.
Ankara'da yeşillik nerede?
En çok aynen.
Ayaş, Çamlıdere, Nallıhan.
Gölbaşı tarafı.
Evet.
Gölbaşı aynen. Mamak tarafı evet.
Nallıhan'da kuş cenneti var mesela. Evet.
Ankara'da gezilmesi gereken yerler.
Ankara Kalesi.
Bence de Ankara Kalesi.
Hı hı.
Ankara Kalesi.
Anıtkabir.
O da var, evet.
Nasıl
Bence Barış Manço olmalı.
Barış Manço, tamam.
Burada karaoke günümüz olacak. Sizce şarkıcılardan hangisinin karaoke şey olabilir?
Bence Barış Manço, Gülpembe.
En sevdiğin okuduğun kitap hangisiydi?
80 günde Devre Alem.
Hı hı.
Sana nasıl bir bilgi vermedi o kitap?
80 günde o zamanın şartlarıyla 80 günde nasıl seyahat edeceğimizle ilgili bilgiler vermişti.
Öncelikle merhaba. Sınıfımızda en esprili olan arkadaşım sizce kimdir?
Hira!
Hira.
Evet.
En yardımsever? Hira. Hira.
Hepimiz.
Bütün sınıf, bence bütün sınıf.
Bence de.
Bu sınıf bir tane.
Bütün sınıf. En çalışkan? Hira.
Hira!
Başka hocam?
En çok sevdiğiniz kitap?
En çok sevdiğim kitap.
Bülbülü öldürme.
Bülbül öldürme.
Okuduğun kitap neydi? Seni etkisi altına alan veya çok şey yaptığını hatırladın.
Hatırla. Bir düşüneyim diyebilirsin.
Apartman Çocukları.
Hayatta merak ettiğin şeyler var mı veya görmek istediğin veya merak ettiğin?
Hayatta merak ettiğim birçok şey var. Nasıl başlayacağımı bilemiyorum. Gözümle gördüğüm kadarıyla Hiranur Arslan.
Ha.
Hayır hocam.
En çalışkan öğrenci demiştik. Ve en yardımsever sence sınıfta veya okulda bildiğin kadarıyla kim?
En yardımsever Esma diye bir kız var 9 M'yecekler. O.
Spikerimiz oluyor. Şu an karşıdaki spikerimiz.
Çok sağ olun.
Hı.
Teşekkür ederiz. Röportaj sorularımıza cevap verdiğiniz için.